No.
Allah Allah Allah.
Aşağı mı kaçtı yoksa?
Allah Allah. Su atsak oradan aşağı inmez mi ki?
Bence inmez.
He?
Bence inmez.
Tamam, bir şey ekmek bir şey verelim. Gel bir şey yapsın. Gel.
Gel. Bak şeye girmiş o. He?
Girdiği yerden çıkar o ya.
İşte koyduk ama.
Biraz o sakinleşme şuraya gelmez abi.
He?
Ya et gibi falan bir şey getirin, kıyma mı?
Alo.
Ne?
Merhaba.
Nasıl?
Evet.
Ay çok şükür.
Yaramaz kedimiz çıktı.
Ay, küçükmüş bayağı.
Arabanın içinde.
Teşekkür ederiz Safranbolu Belediyesi'ne.
<laughs> Rica ederim. Bak.
Ay.
Abi biz bunu alalım başka arabalara girmeden. Hem bir muayenesini yaparız.
Tamam abi.
Tamam.
Tamam abi. Sahiplenmek isterseniz alabilirsiniz ama
Sahiplenmek isteyen olursa da oradan sahip.
Heh, bak görüyor musun? Allah razı olsun.
Eyvallah. Hayırlı günler.
Sağ olun abi.